An gelir, Paldır küldür yıkılır bulutlar, Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet, O eski heyecan ölür, An gelir biter muhabbet, Çalgılar susar heves kalmaz, Şataraban ölür, Şarabın gazabından kork, Çünkü fena kırmızıdır, Kan tutar, Sokaklar kuşatılmış, karakollar taranır, yağmurda bir militan ölür. An gelir ömrümün hırsızıdır, her ölen pişman ölür, hep yanlış anlaşılmıştır, Hayaller yasaklanmış. An gelir şimşek yalar, masmavi dehşetiyle siyaset meydanını, direkler çatırdar yalnızlıktan, sehvada Pir sultan ölür. Son umut kırılmıştır kaftan ardındaki ne selam artık ne sabah kimseler bilmez neredeler. Namlı masal sevdalları evvel zaman içinde kalbur saman ölür. Kubbelerde uğuldar baki çeşmelerden akar sinan. An gelir La ilahe illallah Süleyman Süleyman'ıdır. Görünmez bir mezarlıktır zaman, Şairler dolaşır saf saf tenhalarında şiir söyleyerek, Kim duysa korkudan ölür, Tahrip gücü yüksek, Saatte bir bombadır patlar, An gelir, Atilla İlhan ülür.